Kül olmak mı ormanın kaderi?
Bodrum'da yaşamını sürdüren 66 yaşındaki yöresel sanatçı ve işletmeci Eylül Ali lakaplı Ali Bülüç, kurduğu standta orman yangınları ile ilgili farkındalık oluşturmaya çalışıyor. 1973'ten bu yana Bodrum'da yaşamını sürdüren iki çocuk babası Bülüç, çam ağaçlarının yoğun olduğu Kızılağaç bölgesindeki alanda bir dizi farkındalık etkinlikleri yapıyor. Bülüç, kendisine ait minibüse ve bölgedeki çam ağaçlarına "Bir ağaç milyonlarca oksijen üretir. 1 litre atık yağ 1 milyon litre suyu kirletir. Orman hava kaynağıdır. Yangından korkma, rüzgarı arkana al, müdahale et. Bir bidon su sen de bırak" yazılı döviz ve pankart astı. Boş zamanlarında da çocuk yaşta öğrendiği bağlamasıyla sevdiği türküleri seslendiren Bülüç, çevreden geçenlerin de ilgisini çekiyor. Kısa sürede kendisinin ve vatandaşların getirdiği 600'den fazla su bidonunun orman yoluna koyulmasını sağlayan Ali Bülüç bunun mutluluğunu yaşıyor. Bazı gönüllülerin soğuk meşrubat yardımında bulunduğu Bülüç, bunları da yoldan geçen vatandaşlara ikram ediyor. Bülüç, çocukluğundan bu yana hep ormanla iç içe bir yaşam sürdüğünü söyledi. Bodrum'da çok fazla orman yangınının meydana geldiğini ifade eden Bülüç, insanların ormanlara karşı daha duyarlı ve dikkatli olması için bu etkinliği düzenlediğini anlattı. Her sabah standına gelerek beklediğini ve ormanlarla ilgili farkındalık oluşturmaya çalıştığını dile getiren Bülüç şöyle konuştu.
Ben orman çocuğum, yani ormanda büyüdük. Orman içinde yaşadık. Evlerimiz yani ormana yakındı. Çok yangın gördüğümüz için de yani böyle bir etkinliği zaten hani sadece bugüne mahsus değil bu. Benim belki arabamda gördünüz yani yazıları. Ezelden beri ormanlara karşı bir duyarlılığım vardır böyle. Öyle yapıyorum. Herkesin ormanlara karşı duyarlı olmalarını istiyorum. Çünkü orman bizim akciğerlerimizdir. Orman olmazsa hayat olmaz. Orman olmazsa yağmur yağmaz. Onun için biz ormanın kıymetini bilmeliyiz. Şimdi yol kenarındaki bidonları koyuyoruz. Nedir? Allah korusun en ufak bir acil vaka oldu, bir şeyler oldu. Ufak bir ateş gördü insan. Ben nasıl söndürebilirsin? Yok, çare yok ki, sönmez. Ama orada bir bidon, hatta 1,5 litre su bile ormanı söndürür. Araba yıkayıcıları var. Onlar da bu deterjan bidonlarından çok var. Gittim onlardan birer birer topladım. 10 tane birinden, 20 tane birinden öyle topladım. Önce öyle topladım geldim. Sonra işte bu yazılar buraya astım, yazdım, bunları koydum. Baktım sonra millet getirmeye başladı. Hani buraya bidon bırakın dedim. Millet bidon bırakmaya başladılar buraya.
Bodrum Denizciler Derneği Başkanı Erol Erdoğan da Ali Bülüç'ün büyük bir çalışmaya imza attığını dile getirerek dernek olarak kendilerinin de yanında olduğunu vurguladı. Kızılağaç Mahallesi'ndeki bir marketin işletmecisi Mehmet Onur Sönmez ise bu tür etkinliklerin hep yanında olduklarını ifade ederek kendilerinin de kampanyaya soğuk içecek ikramıyla destek verdiklerini belirtti.